Pis Pis'le Mis Mis. Siz hiç ormana gittiniz mi? Eğer giderseniz ormanın derinliklerinde hayvanların mutlu ve mesut yaşadıklarını da görürsünüz. Ormanın birinde çeşit çeşit hayvanlar ve bitkiler dostça birlik içinde yaşarlarmış. Birbirleriyle çok iyi geçinirlermiş. Neşe içinde çeşitli oyunlar oynarlarmış. Ormandaki hayvanların içinde çok iyi dost olan iki tavşan varmış. Mis Mis ve Pis Pis adlı bu iki tavşan birbirlerini çok severlermiş. Boş zamanlarını birlikte geçirirlermiş. Pis Pis temizliğine ve düzenine pek dikkat etmezmiş. Arkadaşı Mis Mis ise çok temiz ve düzenliymiş. Davranışlarıyla ona örnek olmaya çalışırmış. Pis Pis'i temizlik konusunda hep uyarırmış. Ancak Pis Pis arkadaşının söylediklerini pek dinlemezmiş. Pis ve düzensiz olmaktan da hiç rahatsız olmazmış. Yine güneşli bir bahar günüymüş. Hayvanlar neşe içinde oyunlar oynayıp şarkılar söylüyorlarmış. Mis Mis arkadaşı Pis Pis'in evine gitmiş. Pis Pis'in evi çok dağınıkmış. Hem de çok kötü kokuyormuş. Mis Mis arkadaşının kalbini kırmadan dışarıya çağırmış.
Ne güzel bir gün. Bugün seninle ormanın sonuna kadar yarışalım mı? Ne dersin?
Demiş. Pis Pis teklifi kabul etmiş ve dışarı çıkmışlar. Yarışa başlayacakları yere varmışlar. 1, 2, 3 deyip yarışa başlamışlar. İki arkadaş kıyasıya koşuyorlarmış. İkisi de çok hızlıymış. Yolu yarıladıklarında Pis Pis yavaşlamaya başlamış. Çok yorulmuş ve nefes nefese kalmış. Tavşanlar çok hızlı koşarlar. Peki sizce Pis Pis neden yavaşlamış olabilir? Mis Mis ise çoktan Pis Pis'i geçip gitmiş. Pis Pis'in adım atacak hali kalmamış. Üzüntüyle olduğu yere oturmuş. Neden böyle güçsüzleştiğini bir türlü anlayamıyormuş. Pis Pis'in gözü oturduğu yerdeki küçük su birikintisindeki yansımasına takılmış. Çok yorgun ve bitkin görünüyormuş. Tüyleri ise birbirine yapışmış. Ne kadar da çirkin görünüyorum diye düşünmüş. Üstelik kendisini çok da ağır ve hantal hissediyormuş. Acaba kilo mu aldım? Bu nedenle de koşamadım diye düşündüğü bir sırada yansımasına bakmaya devam etmiş.
Pis Pis sudaki görüntüsüne daha dikkatli bakmış. Bir de ne görsün? Tüylerinin içinde yüzlerce bit ve pire hoplayıp zıplıyormuş. Tüylerini çekiştiriyorlarmış. Pis Pis gördükleri karşısında hayrete düşmüş. Neden hızlı koşamadığını anlamış. Sudaki görüntüsü hantal ve ağır olmasının sebebini anlamasına yetmiş. Pis Pis'in vücudundaki kirler, bitler ve pireler ona ağırlık yapıyormuş. Hızlı koşmasına da bunlar engel oluyormuş. Üzüntü içinde arkadaşı Mis Mis'in dönmesini beklemeye koyulmuş. Mis Mis geldiğinde durumunu ve olup bitenleri anlatmış. O günden sonra da arkadaşı Mis Mis gibi temizliğine ve düzenine dikkat etmiş. Onun önerilerini dinlemiş. Temizlenip rahatladığında ise kendisini kuş gibi hafif hissetmiş. Evini de temizlemiş. Pis Pis mis kokular içinde yaşamını sürdürmeye devam etmiş.